Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. sekizinci sınıf L G S öğrencilerimizin çalışmalarında kullandıkları farklı ders çalışma teknikleri var. L G S öğrencilerimizin ders çalışırken çok farklı teknikleri oluyor. Kimisi uzun çalışmaları seviyor, kimisi kısa çalışmaları, kimisi gece çalışmalarını, kimisi sabah erken saatlerde çalışmaları. Öğrencilerimiz verimli çalışabilmek için rehberlik desteğine ihtiyaç duyuyorlar ve sürekli öğretmenlerine hocam ben şöyle ders çalışsam olur mu, şu taktiği uygulasam olur mu diye soruyorlar. Bana da çok fazla bu tarz soru geldiği için bugün sizlerle birlikte Pomodoro tekniğiyle ders çalışma yöntemini incelemek istedik. Pomodoro tekniği arkadaşlar bin sekiz yüzlerin bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Francesco Cirillo tarafından geliştirilen bir teknik. Nasıl bir teknik? Zamanı verimli kullanmak için geliştirilen bir zaman yönetimi tekniği. Yani aslında bu teknikte evet ders çalışıyorsunuz ama zamanınızı verimli kullanıyorsunuz. Bugün bu teknikle alakalı sizlere iki farklı ders çalışma programı göstereceğim. Ama öncesinde bu tarz videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, bize destek olmak için de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Buradaki ders çalışma programlarını rehberlik servisim nokta com adlı internet sitesinden bir rehber öğretmenimiz tarafından hazırlandığını sizlere en başta vurgulamak istiyorum. İki farklı ders çalışma programının P D F halini açıklama kısmına koyacağım. Oradan alıp sizler de bu ders çalışma programlarını kullanabilirsiniz. Pomodoro tekniğini hepiniz duymuşsunuzdur. Pomodoro'da kısa aralıklarla çalışma ve kısa, e, molalar var ve böylece zamanı verimli kullanma tekniği olarak karşımıza çıkıyor. Teknik kısa molalarla birbirinden ayrılan çalışma aralıklarını ifade ediyor. Belirlenen çalışma süresi genellikle yirmi beş dakika, yirmi beş dakika ders çalışma ve beş dakika kısa mola şeklinde geçiyor. Pomodoro tekniği yüksek odak düzeyinde işleri bitirmeye yardımcı olmaktadır. Bakın zaten genellikle okullarımızda derslerimiz kırk dakikanın üzerinde değildir. Bu kırk dakikayı da düşündüğünüz zaman, okullarımız olduğu zaman hatırlarsınız. Ne yapıyorduk? Öğretmenlerimiz giriyordu. İşte selamlaşma, sonra, e, sınıf defterinin doldurulması, kazanımın yazılması derken on dakikası zaten öyle gidiyordu. Ve, e, bizim ders işlediğimiz total süre genellikle otuz dakika civarı oluyordu. Zaten öğrencilerimizin algısının en yüksek olduğu zaman otuz dakikaya kadardı. Sonrasında verim düşer. İşte Pomodoro da bunu uyguluyor.
Verilen kısa molalar ile dikkat hep taze tutuluyor ve maksimum odaklanma sağlanıyor ve daha az zihinsel yorgunluk öğrencilerimiz tarafından hissediliyor. Bu teknik sayesinde verimli çalışmak ve üretkenliği arttırmak mümkün hale geliyor arkadaşlar. Şimdi iki farklı Pomodoro tekniğiyle hazırlanan L G S ders çalışma programlarını sizlere göstermek istiyorum. Sizler zaten yan tarafımda göreceksiniz. Zaten açıklama kısmına sizler için koyuyorum. P D F hallerini oradan da bulabilirsiniz ve kendinize uygun olanı kullanabilirsiniz. İlk Pomodoro tekniğiyle ders çalışma programımız L G S çok çalışanlar için programı diye geçiyor arkadaşlar. Programda bildiğiniz gibi Pomodoro'da yirmi beş dakikalık ve beşer dakikalık molalar var. Bakın günlerimiz ayrılmış. Pazartesi günü günün tekrarı yapılıyor. Yine salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günün tekrarlarıyla başlıyorsunuz. İlk başta yirmi beş dakikanız dolduktan sonra beş dakika mola veriyorsunuz. Sonrasında ikinci Pomodoro'ya başladığınızda yirmi beş dakika boyunca haftanın günlerinde ne yapıyorsunuz? Matematik dersi çalışıyorsunuz. Sonrasında beş dakika mola. yirmi beş dakika sonrasındaki Pomodoro'ya başlıyoruz ve yine matematik çalışıyoruz. Bu sefer yeni nesil sorular çözerek bu Pomodoro'yu bitiriyoruz. Yine haftanın her gününde bunu uyguluyoruz. beşer dakika molamız var. Sonraki Pomodoro'da Türkçe çözüyoruz. Pazartesi, salı, e, pazartesi, çarşamba ve perşembe günleri Türkçe, salı, e, cuma ve cumartesi günleri paragraf çözerek yapıyoruz bu dersimizi de. Burada yirmi beş dakikalık bir Pomodoro'muz var. Sonrasında otuz dakikalık bir molamız var. Genellikle bu uzun arada da işte öğrencilerimiz yemek yeme ve daha büyük ihtiyaçları için büyük bir ara veriliyor. Sonrasında diğer Pomodoro'da yine Türkçe ile başlıyoruz. Pazartesi paragraf, salı günü fen bilimleri, çarşamba paragraf yani Türkçe, perşembe Türkçe paragraf, cuma günü, e, fen bilimleri ve cumartesi günü inkılap tarihi çalışıyoruz. Sonrasında yine beş dakika mola veriyoruz. Bir sonraki Pomodoro'da fen bilimleri çalışıyoruz. Bir tek cumartesi günümüz İngilizceye ayrılmış. Yine aramız var. Sonrasındaki Pomodoro'da pazartesi günü İngilizce, salı günü din kültürü, çarşamba günü inkılap tarihi, perşembe günü İngilizce, cuma günü inkılap tarihi, cumartesi günü din kültürü çalışıyorsunuz. Yine bir beş dakika aranız var. Sonrasında son Pomodoro, artık yirmi beş dakika son Pomodoro'da da haftanın günlerinde kitap okuma yapıyorsunuz. Öğretmenimiz bu ders çalışma programını hazırlarken sol taraftaki sütundaki saat bölümünü tamamen boş bırakmış. Bunun sebebi de arkadaşlar hepimizin ders çalışma saatleri farklı olabilir. Kimisi sabah çalışabilir, kimisi öğle iyi çalışabilir, kimisi akşam iyi çalışabilir. Bu, bunun için öğretmenimiz sizlere bu programı hazırlarken soldaki sütunu boş bırakmış. Buraya kendinize uygun saatleri yazabilirsiniz. Tabii ki zaten süreleriniz belli. Süre tutarak Pomodoro tekniğinde çalışmanız gerekiyor. Pazar gününüz tamamen size ayrılmış çünkü haftanın bir günü kendinize ayırmalı ve dinlenmenizi güzel bir şekilde yapmalısınız. Bu çok çalışanlar için bir ders çalışma programı, Pomodoro tekniğiyle hazırlanmış bir programdı.
Şimdi ikinci programımıza geliyoruz. İkinci programımız ise hedefi yüksek olanlar için, e, hedefi yüksek olanlar için Pomodoro ders çalışma programı. Burada yine haftanın günleri verilmiş arkadaşlar. Pazartesi ve cumartesine kadar günün tekrarını yapıyoruz. Cumartesi günü haftanın tekrarını yapıyoruz. Süremiz yine yirmi beş dakika. Sonrasında verdiğimiz mola yine beş dakika. İkinci Pomodoro'ya geçtiğimizde pazartesiden cumartesi gününe kadar matematik çalışıyoruz. Üçüncü Pomodoro'da yine yeni nesil matematik soruları çözerek üçüncü Pomodoro yapıp beş dakika mola veriyoruz. Dördüncü Pomodoro'ya geldik. Dördüncü Pomodoro'da ise pazartesiden cumartesi gününe kadar beş gün arka arkaya, özür dilerim altı gün arka arkaya Türkçe çalışıyorsunuz aynı saat aralığında ve sonrasında otuz dakika uzun bir molamız var. Sonrasında e, diğer Pomodoro'muza başlıyoruz. Yine Türkçe paragraf çalışıyoruz. beş dakika mola veriyoruz. Bir diğer Pomodoro e, saatinde fen bilimleri çalışıyoruz. Yine haftanın tüm günlerinde mola veriyoruz. Yine bir sonraki e, Pomodoro'muz da fen bilimleriyle geçiyor arkadaşlar. Ondan sonraki Pomodoro'da da inkılap tarihiyle başlıyoruz. E, haftanın sonuna kadar inkılap tarihi, o saat aralığında da inkılap tarihi. Yine bakın ikinci bir uzun molamız var. Uzun bir Pomodoro ders çalışma programı olduğu için öğretmenimiz iki tane uzun e, mola verme gereği duymuş. Sonrasında İngilizce Pomodoro'muz var. E, haftanın pazartesiden cumartesi gününe kadar İngilizce çalışıyoruz bu Pomodoro'muzda. Son ikiye geliyoruz artık. En sonunda din kültürü çalışıyoruz ve yine moladan sonra da son yirmi beş dakikamızda da kitap okuma saati ne yapıyoruz? yirmi beş dakikalık Pomodoro olarak kendimize uygulayabiliyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Öğretmenimiz yine sol taraftaki saat bölümünü boş bırakmış. Size uygun saat aralıklarını siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Pomodoro tekniğinin en güzel yöntemi zaten yolu zaten budur arkadaşlar. Zaman yönetimini iyi yapmanızı sağlayan bir yöntemdir. O yüzden size yani biz buraya yazsaydık şu saatlerde olacak diye belki de siz o saatlere uyamayacaktınız. Soldaki sütun boş olduğu için siz kendi saatlerinizi yazmanız daha uygun olacaktır. Yine bu programda da pazar günü sizlere tamamen boş gün olarak ayrılmış. Pazar gününüzde de aktif bir dinlenme yapıyorsunuz ve haftayı böylece bitiriyorsunuz. Çok merak edilen Pomodoro tekniği ile alakalı iki tane ders çalışma programı rehberlik servisim nokta com internet sitesi tarafından sizlere hazırlanmış. O sitenin linkini de aşağı bırakıyorum. Oradan da sizler de bakabilirsiniz. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek arkadaşlar. L G S videolarımız beş altı yedinci sınıf, e, sosyal bilgiler videolarımız, dokuzuncu sınıf tarih çalışma videolarımız devam edecek. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.